Hayat bir şekilde hep beni buraya çekiyor. Ama bir gün Feride'yi buraya göreceğim aklım ucundan geçmezdi. Ormanda olduğunuz belirtmişsiniz ama kızınız aynı şeyi söylemiyor. Ormanda dolaşmaya çıktım eve geldi. Bunu demek istemiştir. Bundan 4-5 yıl kadar önce buraya şehirli bir kız geldi. Adı Ezo'ydu. Murat abi tehlikede çocukları da ve hatta Gül abla da. Nuk ishe një barë kalef, e më i rëshë.